Merhabalar, Kaptanin Eşi kanalına hoş geldiniz. Şipşak tariflerimden bir tane daha vermek istiyorum. Hem çok basit hem çok lezzetli bir tarif. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Malzeme listesi aşağıda var. Burada da sayacağım. Şimdi burada ilk önce alt tabanı yapmayla başlayacağız. Tabanımız için 3 su bardağı süte 1 paket çilekli pudingi ekliyorum ve kaynayana kadar karıştıracağım. Herhangi bir topaklanma olmasın diye. Kaynamaya çıktığı anda altını kısıyorum ve bir 5 dakikada bu şekilde kaynatıyorum kısık ateşte, yine karıştırarak. Ardından böyle bir kalıbım var benim, tapır, borcam da olur, bir kek kalıbı da olur. Borcam veya böyle bir kalıp kullanacaksanız mutlaka sudan geçirin. Normal bir kek kalıbı kullanacaksanız da streç filmle sarmanızı tavsiye ederim. Kalıbıma bu hazırladığım çilekli pudingimi döküyorum ve şöyle yarım saat kadar soğumasını bekliyorum. O soğurken de ben üstünün irmikli kısmını yapacağım. 2 yemek kaşığı tereyağını erittim. Bunun içerisine 1 yemek kaşığı un ve 1 yemek kaşığı da nişasta ilave edip kavuruyorum. Hafif kavrulduktan sonra içerisine 4 su bardağı süt ilave edeceğim ve 1 çay bardağı da su ekleyip bir güzel karıştıracağım. Bu aşamada çırpıcı kullanabilirsiniz. 1 su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde irmik ve yine 1 su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde şeker ilave ettim ve kaynayana kadar çırpıcıyla karıştırıyorum. Kaynara çıktıktan sonra içerisine bir paket vanilya ilave edeceğim. Şöyle biraz daha karıştıracağım ve hiç bekletmeden sıcağı sıcağına soğuttuğum pudingli karışımımın üzerine dökeceğim. Pudingin iyi soğumuş olması lazım. Yani üzeri kabuk bağlamalı ki bu irmikli karışımımızı döktüğümüz zaman iç içe geçmesinler. Üst kısmını da bir spatula ile düzeltiyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. 3-4 saat tercihen bir gece buzdolabında beklemesi yeterli olacaktır. Ben bir gece beklettim. Bir gecenin sonunda şimdi kalıptan çıkaracağım. Bu tarz tatlılar için özel bir kalıp. Birçok kişi kullanıyor, biliyorum bunu. O yüzden oldukça kolay çıkacak. Ama kek kalıbında da streç film kullanarak yaparsanız onda da kolaylıkla çıkacaktır yine. Şimdi kalıptan çıkartıyorum ve bu irmikli prenses tatlım servise hazır. Hem çok basit gördüğünüz gibi hem de oldukça lezzetli. Süsleme kısmı her zaman spesifik olduğunu söylüyorum. Ben Antep fıstıkları ve orman meyveleriyle süslemek istedim. Bir dilim alıp size dokusunu da göstermek istiyorum. İnanılmaz derecede böyle düz duran rahat bir tatlı. Verdiğim ölçülere göre yaptığınızda hiçbir problem yaşamayacağınız şahane tatlılardan bir tanesi.
Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdiden tarifimi deneyecek olan arkadaşların ellerine sağlık, yiyecek olan arkadaşlara ise afiyetler olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.